Herkese merhabalar. Bugün sizlere FootBalance %100 kişiye özel Impact serisinin genel özelliklerinden bahsedeceğim. FootBalance %100 Impact serisi şiddetli topuk darbelerine maruz kalan saha sporları için geliştirilmiş bir ortopedik tabanlıktır. %100 Impact serisi iyi bir darbe emici olarak ekstra epin ve metatars yastığına sahiptir. Denge, stabilite ve yaralanmayı önleme konusunda daha iyi performans sağlamak amacıyla tasarlanmıştır. FootBalance Impact serisi özellikle kort sporları, saha sporları, örneğin basketbol, voleybol, handbol, tenis gibi spor dallarına özel olarak geliştirilmiştir. Delikli yapısı sayesinde tabanlıklar sürekli hava alır. %100 Impact serisinin kullanım alanlarından bir diğeri de topuk problemleridir. Bu sayede topuk dikeni, plantar fasit gibi topuk rahatsızlıklarında tercih edilmektedir. Dinamik yapısı sayesinde kişiye destek, konfor ve performans artışı sağlar. Ayakları yüksek darbeye maruz bırakan aktiviteler için mükemmel bir çözüm sağlar.